Merhaba arkadaşlar, ben Azra.
Ben Sena.
Bugün sizinle beraber saç jölesiyle slime yapacağız. İsterseniz hemen gereken malzemelere geçelim. İlk olarak arkadaşlar iki tane renkli suyumuz var. Bu benim, bu Sena'nın. Bir de fazladan suyumuz var. Belki az gelir diye. İki tane kasemiz var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz bayağı yapıştırıcı aldık. Hem bana hem Sena'ya iki slime aynı anda yapacağız. Yani burada 11 tane yapıştırıcımız var. Olmazsa olmazımız saç jölesi diyordum. Boraksımız var arkadaşlar ve yanında yapacağımız borakslı suyumuz var arkadaşlar. Kaşıklarımız var arkadaşlar. Olmazsa olmaz saç jölemiz var. Bir de arkadaşlar durdurmayacağım. Bir şey göstereceğim. Bizim renklerimiz şöyle, kaplarını direkt gösterelim. Hatta şunun ikisi de burada. Hani biz suyu ekledik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben borakslı suyumuzu yapacağım. Hemen şöyle bir çay kaşığı döküyorum. Karıştırıyorum. Bu kadar. Hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu ara bizi göremeyebilirsiniz. Hemen sen de yanıma gel. Bizi göremeyebilirsiniz burada. Çünkü şu aşağıya doğru yapacağız. Hemen şimdi biz tutkallarımızı döküp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz döktük. Bayağı oldu. Ben 6 tane döktüm. Sena 5 tane. Şöyle. Şimdi nereye koysak ya? Biz hemen bir ayar yapıp gelelim. Arkadaşlar fazla bir şey değiştirmedik. Yerini değiştirdik. Şimdi hemen bunları şey yapalım. Biz bu arada bunları şeylerden, keçeli kalemlerden
Yaptım.
döktük suya. Sena biraz karıştırdı benimkisiyle de rengini. Benimkisi yalnız çok koyu bir şey olacak.
Pembe diye aldım ama
<laughs> Hiç pembe çıkmadı. Aa, sonra karıştırdık renkleri.
turuncu çıktı mübarek.
<laughs> Evet.
İğrenç.
Sen karıştır. Ben hemen ellerimi yıkayayım.
Tamam.
Şurada temizleyelim. İyice dökeceğim yoksa. Tamam, sen de istersen şeyini dök. Arkadaşım Sena da yıkıyor elini. Ben hemen şuradan dökeyim.
Bir zahmet ben de yapayım.
Geldik. Şimdi sularımızı dökeceğiz. Yani bir şey alıp karıştıralım. Ben kendi suyumu karıştıracağım. Çünkü çok koyu bir renk.
Ben de alayım bari.
Al benimkisinden karıştır.
Çok koyu bir renk oldu arkadaşlar. Ben şimdi dökeceğim.
Ben açık renkleri tercih ediyorum.
Aa, çok güzel oldu.
Ay, güzel bir rengim var.
Şimdi
Bakalım benimkisine.
işte tabağının hemen önünde tut. İçine tut. Bak dökülüyor. Tabağının içine tut. Arkadaşlar biz hemen silip gelelim. Silip geldik arkadaşlar.
Aslında o kadar kötü bir rengi de yokmuş.
Evet. Benimkisi koyu ve sulu olduğundan dolayı gösteremeyeceğim. Ben herhalde bütün suyu dökeceğim.
Şu şekilde.
Çok güzel bir renk olacak ama şöyle.
Olacak mı biz de bilmiyoruz.
Yani olacak mı biz de bilmiyoruz.
Bence olacak.
Peçeteyi alıyorum bu arada arkadaşlar.
İğrenç oldu.
Hemen sileyim yeri.
Vıcık vıcık kardeşim, bu nereden geldi?
Ben hepsini döktüm arkadaşlar çünkü bayağı çoktu benim şeyim. Hatta belki birazcık daha su dökebilirim.
Ben birazcık daha dökeyim mi?
Baksana. Sen dök. Sen de dök. Yeter. Bir karıştır biraz. Ben arkadaşlar kıvama göre kendim göz ayarım. Ya kendinize göre işte.
Ay.
Göz ayarıma göre. Kendim ayarlıyorum işte arkadaşlar ben bunları.
Hayır ya.
Birazcık da tabii ki de videoları izlediğimden dolayı.
Ben de hepsini dökeyim mi?
Hayır, biraz az kalsın sende de. Yoksa biraz fazla sulu olabilir. Ben bir bakacağım şimdi seninkisine. Arkadaşlar biz hemen yapıp gelsek mi diye düşünüyorum ama artık bu da biraz uzun olsun ya. Hemen şunları alayım. Ben arkadaşlar şey yapacağım. Şuradan şuna biraz ekleyeceğim. Hiç değilse bundan birazcık daha renk alsın. Sen de onun hepsini dök.
Yavaş. Sulu oldu.
Arkadaşlar benim bayağı doldu. Şimdi iyice bir karıştıralım.
Gösteremeyeceğiz. Artık bitince.
<laughs> Evet. Gösteremeyeceğiz.
Ama renkleri çok güzel.
Evet, renkleri çok güzel oldu. Benimkisi bayağı koyu oldu.
Ellerim felaket.
Ellerim de çok güzel oldu.
Evet. <laughs> Güzel.
Şimdi jöleden ekleyeceğiz. Az kala borakslı suyu ekleyecektik.
Ben geliyorum.
Şimdi
Al istiyorsan jöle için kaşık.
yok yok var var.
Tamam.
Şöyle için kaşık var.
Karıştırdım, özür dilerim.
Arkadaşlar şöyle. Ben bu kadar döktüm. Sana da vereyim bu kadar. Bir karıştıralım. Şimdi biz hemen karıştırıp geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz bayağı ekledik. Şu anda saç jölemizin hali çok az kaldı. Ben bir de birazcık daha fazla ekledim Sena'ya göre. Bayağı da şey olmasını istiyoruz biz. Eziyoruz şu anda olan yerleri.
Nasıl eziyorlar ya bunu?
Saç. Evet çok ezilmiyor ki. Bir de onu suyun içinde bulman lazım.
Sen yeter mi bu kadar yoksa birazcık daha mı ekleyelim?
Ne? Bence bu kadar yeterli.
Ben ekleyeceğim arkadaşlar.
Bana da eklesin.
Sena'ya az eklememin sebebi arkadaşlar onun daha az.
Benim suyum daha az.
Suyun değil slime'ın. Orada yapıştırıcı daha az, bende daha fazla.
Evet.
Arkadaşlar. O nedenle zaten ona bayağı eklemiştim ben. Videoyu durdurduk. Siz kıvama göre işte kafanızdan atın arkadaşlar.
Kendine de bayağı ekledim.
Evet, kendime de bayağı ekledim. Şimdi bu kadar karıştırma yeter mi? Topaklanır diye korkuyoruz şeyin içinde. Biz hemen bence iyice karıştıralım. Videoyu tekrar durdurup geliyoruz arkadaşlar.
Ne?
Evet arkadaşlar, şimdi biz iyice karıştırdık ama herhalde benimkisi olmayacak. Olmayacak.
Olur bence.
Yani mikserde karıştırmamız gerekiyor herhalde. Şimdi hemen dökeceğiz. Ama Sena'nınkisi çok güzel sıvı hale geldi. Benimkisi gelmedi. Kaşığını al, kaşığını. Biz çatallarla ezdik arkadaşlar. Şimdi karıştır. Çatalı da koyayım şuraya. Peçete de alayım.
Borak gelince hemen katılaşmaya başlıyorlar.
Biraz evet.
Çok güzel bir hal oluyor.
Aşağı indirdik biraz ama şöyle yapalım. Yakınlaştır biraz. Şimdi ben de boraks suyumu ekleyeyim.
Sen biraz fazla ekleyeceksin.
Evet.
Bence.
Belki o yetmeyebilir. Tekrar yaparız.
Ne?
Borakslı sudan tekrar yaparız. İyice karıştır bir sonra tekrar ekleyelim.
Bayağı uzuyor.
Benimkisi de olacak inşallah ama olmayacak.
Ya olur olur. Kendine öyle dersen hiç olmaz.
Şimdi sana ekleyelim.
Bak dışarı gelen su pembe ama içindeki <laughs> değişik bir renk.
Turuncu. Bayağı ekliyorum arkadaşlar çünkü yani bayağı var bizde.
Harika.
Evet.
Çok tatlı oldu.
Benimkisi çok güzel oldu. Birazcık daha yaklaştır.
İşte rengim. Aslında altın rengime.
Arkadaşlar ben bir durduracağım. Size yukarıdan halini göstereceğim. Arkadaşlar bu yukarıdan hali. Benimkisinin görmenizi istedim. Böyle bir fırsat bence kaçmaz. Sena'nınkisi de böyle yukarıdan hali. Göstersen de. Şöyle. İnşallah gözüküyorsunuz. Gözüküyordur. Evet.
Evet arkadaşlar, bizim yukarıdan görünüşü böyleydi. Şimdi böyle bayağı oldu olacak. Çok az kaldı. İyice bir karıştıralım. Çünkü benimkisi yoksa çok şey olabilir. Çünkü oldu olacak yani.
Dökülüyor, dikkat et. Harika oldu ama seninki.
Bana bence de.
Rengi farklı.
Ama tabii ki de şu anda elimize yapışıyor.
Rengi çok farklı. Benimki de biraz şey ne?
Pembe turuncu oldu seninkisi.
Aynen. Pembe turuncu. Neyse onun rengi de güzeldir.
Arkadaşlar hemen döktünüz diyeceksiniz. Çünkü biz karıştırdık. Yani şu anda hala biraz sıvı. Hala biraz sıvı, çok güzel bir cümle. Şimdi ben neyse ki fazladan suyumuzu getirdim. Yani eyvah. <laughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Bu hatayı hep yapıyorum. Neyse ki fazladan su getirdim. Şimdi su ekleyeceğiz fazladan. Evet, boraksımızı arkada kapatmam lazım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz hemen borakslı suyumuzu ekledik. Şimdi ya daha doğrusu yaptık. Borakslı suyu tekrar yaptık. Döktük. Sena sen hala karıştır çünkü onun oldu olacak gibi bir şey. Şimdi benimkisi iyice toparlandı.
Karıştıramıyorum ki. Çok şey yani oldu sanki. <laughs> Şöyle bir hal.
Jöle de yalnız çok güzel kokuyor arkadaşlar.
Ya kaşığa yapışıyor. Ya bir
Kaşar yapışır, boş ver, şey yapma, elin kirlenir sonra.
bırak beni. Ama çok güzel.
İstiyor musun borakslı su?
Ya.
Bakayım mı ben bir kıvamına? He, Sena'nınkisi olmuş arkadaşlar ama sana da yine biraz lazım.
İyi.
Toparlanması için.
Evet çünkü yapışıyor.
Tamam, şimdi şey yap.
Ya nasıl karıştıracağım ben bunu?
<laughs> Ay, benimkisi çok güzel oldu.
Rengi harika oldu harbiden.
Evet, neyse ki böyle yapmışım. İki renk kullandım ben bu arada.
Benimkinin garip sarı oldu harbiden. İstediğim renk.
Sena sarı istiyordu. Dedik çok açık olur.